Selam.
Selam.
Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Murat senaryo revize geldi. Öldürmüşler seni.
Hı hı. Biliyorum.
Hain misin sen? Düşmanlarımız ailemizin içine ajan olarak almış seni.
Doğrudur.
Merhabalar.
Merhaba.
Ejder ben. Selim karakteri. Bugün başladım.
Ha, hoş geldin Ejder.
Hoş buldum.
Hoş geldin bakalım. Sen kaç bölüm dayanacaksın?
Nasıl yani?
Serpil'in biraz aile mezarlığı kalabalık da. Selam veren üç bölüm yaşıyor. Sakın gönlünü falan kaptırayım deme ha. <laughs>
<laughs> Ya Sadık abi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah.
Deme öyle yani. <laughs>
Şeyda?
Murat biraz konuşabilir miyiz?
Ko- konuşalım tabii ki.
Ben seninle devam edemiyorum Murat.
Seni anlamaya çalışıyorum. Bana... Ben buna hazır değilim Ceyda.
Buna hazır olmak diye bir şey yok zaten Murat. Her şeyi planlayamazsın. Uzatmanın anlamı yok.
Neden? Tamam da neden?
Sana sende tuhaf bir şey var demiştim ya. Hep. Yetenek hani. O seni bambaşka birine dönüştürdü. Ve bu yeni halin beni korkutuyor.
Ne oldu Ceyda? Ne oldu bir anda? Bir... Sana anlatmaya çalıştım. Bak hayatım benim bir anda çok hızlı değişti. Servet abi geldi bir anda.
Türksoy. Türksoy'un başına gelenlerle bir ilgin var mı?
Ne alaka ya?
Ben iki gün önce annesiyle konuştum Türksoy'un. Gerçekten de fıstık yemiş. O gün ekip siz sahneye girerken yemekten fıstık ayıkladı. İçinde fıstığa hiç yeri olmayan bir yemekten. Çiğ fıstık.
Benim Türksoy'la hiçbir zaman yıldızım barışmadı. Ama neden ona bunu yapayım ki? Sen ne dediğinin farkında mısın Ceyda? Beni nasıl bir şeyle suçladığının farkında mısın?
Bu benim birkaç gündür aklımı meşgul ediyor. Siz o gün sette gergindiniz. Sonra sen herkesten daha çok yardımına koştun Türksoy'un. Sanki böyle suçunu bastırmak istiyor gibi. Ya biraz ileri gittim, özür dilerim. Ama benim senden duymaya ihtiyacım vardı.
Ceyda lütfen. Lütfen.
İşte sorun bu Murat. Ben sen şu an yalan mı söylüyorsun hiçbir zaman anlayamayacağım. Ben bunu defalarca gördüm. Sen bir şeye karar verdiğindeki halin, yüzündeki bu ifade, sesinin tonu gerçek mi yalan mı bunu hiçbir zaman anlayamayacağım. Sonu olmayan bir sahnede gibisin. Ve ben bunu seninle yaşamak istemiyorum.
Ben projeden çıktım. Oyunculuğu da bırakıyorum. Söz veriyorum sana.
Mesele oyunculuk değil ki. Oyunculuk sana bir güç, bir özgüven kattı. Ben sanıyordum ki sen daha güçlü, daha özgüvenli hissedersen daha mutlu olursun. Daha mutlu oluruz sanıyordum. Ama o güç senin içinde gizlenen gerçek Murat'ı ortaya çıkardı. Ve ben ondan korkuyorum. Artık sen onsuz yapamazsın. Bense onunla yapamam. Hoşça kal Murat.
Normalde ben öyle yapmayacaktım da. Hoca başka.
Hocam fünyeler tamam, hazırız.
Bir prova daha almamıza gerek var mı? Herkes ne yapacağını biliyor mu?
Ben de hazırım.
Hocam hazır, burası kayıt diyebiliriz.
Hadi o zaman. Kayıt.
Evet, kayıttayız. Adamlar gelsin. Araç gelsin, araç gelsin. Bir numara yürü. İki numara çık.
Usta! Dikkat et!
İşte bu benim hikayem. Hayatım gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçiyor. Biraz abartılı, biraz komik, biraz da hüzünlü. Gerçekle kurgunun birbirine karıştığı, rengarenk bir illüzyonun ardının hikayesi. Girenin nefret etse de kendini kaptırdığı, bir türlü çıkamadığı bir dünya bu. Ama ben çıktım. Ben farklıyım. Ben onlar gibi değilim.